Lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Bir sabah kalktım, açtım televizyonu, gördüm ki büyük bir şike operasyonu. Fenerbahçe'mi almışlar içine, şike yaptı gibi saçma bir gerekçeyle. Hadi lan oradan, kim inanır buna? Fenerbahçe'nin düşmanları dışında. Sanki böyle bir şeye gerek varmış gibi. Fenerbahçe'min kirletiyorlar ismini. Türkiye'nin en iyi kadrosuna sahip. Girdiği tüm branşlarda her zaman galip. Cimbom Kartal Trabzon'u yenen bu takım. Neden şike yapsın Konya maçında amık? Şimdi sözüm Fenerbahçe düşmanlarına. Herkes üstüne alınmasın sakın ha. Götünüz başınız oynuyor, n'oldu size? Şampiyonluk kupası girsin götünüze. iki bin altıda niye yapmadık şike? Şampiyonluğu bıraktık biz Denizli'de. Geçen sene Trabzon'a verseydik para, bok olurdu şampiyon o İbne Bursa. Üç ay önce Malatya eledi bizi. Türkiye Kupası'nın geniştir mazisi. Madem şikeciydi bizim Aziz Yıldırım, bunca yıldır zevkini mi satın almadı? Aslında bu beste bile değmez ki size. Ciğeri beş para etmez şerefsizlere. Ayık olun, karşınızda Mersin G F B. Koyar geçer dinlemeyiz her birinize. Lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay.